Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün K P S S iki bin yirmi yolunda ön lisansta sayı problemleri konusunu beraber işleyeceğiz. Uzun bir zaman sonra tekrar beraberiz arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere K P S S iki bin yirmi lisans sınavında en fazla soru gelen problemler kısmında sayı problemleriydi. Akabinde ise grafik problemleri yer almaktaydı. Bugün de sizlerle arkadaşlar sayı problemleri, konu anlatım, soru çözüm ve e, soru tiplerini göreceğiz. Arkadaşlar bütün sorular birbirinden bağımsız ve her bir soru bir soru tarzı olarak karşınıza gelmekte. Yani soru bankalarında, deneme sınavlarında veya çıkmış sorularla eşdeğer nitelikte, eşdeğer nitelikte derken soru zorluğu açısından değil, soru tarzı açısından zorluk olarak normal seviye bir zorlukta hazırladım bu videoyu ve soruları arkadaşlar. Akabinde gelecek çıkmış sorular ile sınava en yakın sorular ve çıkan sorularla beraber zaten kendinizi sınamış olacaksınız. Bugün arkadaşlar sayı problemleriyle başlıyoruz ve sayı problemlerinde arkadaşlar bilmemiz gereken bir nokta var. O da şu, e, her zaman bize bir bilinmeyen bir sayı olacak ve bu sayı bizim için her zaman x kabul edilecek. Yani sayının beş fazlası dediğinde arkadaşlar sayı kısmı bilinmediği için x diye kabul ediyoruz ve sayının beş fazlası dediği için bu artık x artı beş şeklinde oluyor arkadaşlar. Ee, ve aynı zamanda ikinci kısma baktığımızda sayının yedi eksiği diyor arkadaşlar. Yine sayıya x dediğimiz takdirde sayının yedi eksiği ise x eksi yedi şeklinde oluyor arkadaşlar. Bu konu anlatım kısmı bütün konu anlatım e, kitaplarında zaten böyle bir kısımla rast geleceksiniz. Önemli olan mantığını anlamak. Mesela sayının altı katı. Sayıyı yine arkadaşlar x diye kabul ediyoruz ve altı katı. Yani x'in altı katı. altı ile çarpılmış şekli. Sayının altı katının dört fazlası. İlk baş arkadaşlar bizde sayının altı katını istiyor. O zaman ilk baş sayının altı katını oluşturuyoruz ve fazladan olarak da artı dört şeklinde sayıya dört ekliyoruz. Akabinde sayının sekiz fazlası. Bakın arkadaşlar her zaman cümlenin ilk kısmıyla, yani bize ilk söylenilene göre adım adım ilerlemeliyiz. Sayının sekiz fazlası diyor. O zaman sayıya x dediğimizde kaç fazlasıydı? sekiz fazlası. Kaç katı? üç katı. Arkadaşlar bunu artık parantez gibi kabul ediyoruz ve üç katı şeklinde çarpma işlemimizi yapıp sayıyı oluşturuyoruz. Akabinde e, gelen soru şu. üç katının beş fazlasının yarısı. İlk etapta neyi demiş bize? Sayının üç katı. Sayının üç katını oluşturuyoruz. üç x değil mi? beş fazlası artı beş ve yarısı. Yani bölü iki midir yarısı da? Arkadaşlar bütün mantık bu şekilde. İlk etapta e, öncelikli olarak bizden isteneni, sonra akabinde ise fazla eksik çarpım şeklinde ne isteniyorsa ona göre adım adım ilerleyeceğiz. Bakın arkadaşlar bir soru çeşidiyle beraber yine karşınızdayız. dört fazlasının üç katı. Bakın arkadaşlar sayı bilinmiyor. Bilinmeyen sayımıza şurada artık kırmızı renkli kalemimize geçelim.
dört fazlasının diyor. Yani x'in dört fazlası, x bilinmeyen. Kaç katı peki arkadaşlar? üç katı. Kaça eşitmiş? kırk sekiz. Artık yapmamız gereken işlem bu şekilde. Bunu içeriye dağıtıyoruz. üç x artı on iki eşittir kırk sekize. on ikiyi karşı tarafa atıyoruz. üç x eşittir otuz altı ve x eşittir on iki şeklinde cevabımız. Sayımız on iki. Bu kadar arkadaşlar. Adım adım ilerleyeceğiz. Bakın şuradaki soruya bakalım bir de. Toplamları yüz beş olan iki sayıdan biri diğerinin dört katından beş fazla olduğuna göre küçük sayı nedir? Kaç sayımız var arkadaşlar? iki sayımız var. O zaman şu şekilde bir ve iki şeklinde yazıyoruz. Ve diyor ki biri diğerinin dört katından beş fazla. Ben birincisine x gibi bir ifade kullanırsam ikinci ifade dört katından beş fazla olmayacak mı arkadaşlar? Evet. Peki bu ikisinin toplamı kaçmış? yüz beş. O zaman ikisini topluyorum ve ikisi artık x artı dört x artı beş eşittir yüz beşe. Değil mi? Peki bunların toplamları ne oluyor arkadaşlar? beş x artı beş eşittir yüz beşe. beşi karşı tarafa attığımız takdirde beş x eşittir yüz ve x eşittir yirmi şeklinde bir ifade olur. Küçük sayıyı soruyor. Küçük sayı ne arkadaşlar? X. Kaçmış o da? yirmi. Bakın arkadaşlar, soru tarzı olarak başlık başlık ilerlemekte daha faydalı olduğunu düşündüğüm için soru tarzı bir, soru tarzı iki şeklinde ilerleyerek gittim. Ve bize ilk soru tarzında şundan bahsediyor. Bir kumbarada elli kuruşluk ve on kuruşluk toplam otuz beş adet madeni para vardır. Şimdi bizim iki cinsimiz var yine arkadaşlar. Aynı sayı olarak düşünün. elli kuruş ve on kuruş. İki adetimiz var. Yani iki farklı cinsimiz var daha doğrusu. Toplam otuz beş adet madeni para vardır. Kumbaradaki paraların toplamı, e, toplam değeri dokuz buçuk T L olduğuna göre kumbarada kaç tane on kuruşluk madeni para vardır? Arkadaşlar bakın, bize bir adet verilmiş ise yapmamız gereken nokta şudur. Mesela diyorum ben, e, on kuruşluk, e, bilmediğim için x adet gibi bir adet kullanırsam, e, elli kuruşluğa kalan ifade otuz beş eksi x'tir. Nasıl hocam? Şöyle. Mesela on tane on kuruşluk varsa, e, on tane on kuruşluğu buradan çıkardığımda yirmi beş adet de elli kuruşluk para olur. Doğru mudur hocam? yirmi beş artı on otuz beş. Doğru. Yani bu şekilde bir ifade kullanabiliriz. Peki toplam değeri ne kadarmış arkadaşlar? dokuz buçuk T L. E bunu da kuruşa çevirelim hocam. Tabii. Şimdi bir T L kaç kuruştu arkadaşlar? yüz kuruştu değil mi? O zaman ne yapıyor burası da? dokuz yüz elli kuruş olmaz mı arkadaşlar? Doğru. Şimdi geldik işlemimizin geri kalanını yapmaya. Nasıl hocam? Şöyle. elli kuruşlukla adet sayımızı çarptığımızda on kuruşlukla adet sayısını çarptığımızda bize artık arkadaşlar Şu şekilde eşittir dokuz yüz elli kuruş olacaktır. Çarpalım arkadaşlar. elli çarpı otuz beş yaptığımız takdirde beş yüz, bin, bin beş yüz, bin yedi yüz elli. Eksi elli x artı on x eşittir dokuz yüz elli. Bakın burası ne yapıyor arkadaşlar? Eksi kırk x değil mi? Bunu ben karşı tarafa attığımda dokuz yüz elliyi de bu tarafa attığımda artık bu tarafta kırk x olacaktır. Ve dokuz yüz elliyi buraya attığımda burada artık sekiz yüz kalacaktır. Negatif olarak gittiği için ve x eşittir buradan yirmi olacaktır. Peki bizden istediği neydi arkadaşlar? Kumbarada kaç tane on kuruşluk madeni para vardır? X ifademiz zaten on kuruşluk olan madeni paraların sayı cinsinden değeri değil miydi? Yani on kuruşluk kumbarada yirmi adet madeni para vardır diyoruz. Evet, devam edelim. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçer üçer oturduğunda dört öğrenci ayakta kalıyor. Bakın arkadaşlar, sınıftaki öğrencilerin sıralarını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. O zaman sıra bizim için bilinmeyen olduğu için x diye bir ifadeyi kullanabiliriz. Geldik hocam, sıraları üçer üçer. Peki üçer üçer demek sıraların üç katı demek değil mi? Evet hocam. Peki kaç öğrenci ayakta kalıyor? Ayakta kalması demek fazla sayıda bulunması demek. Yani sıralarda yer olmuyor ve bu öğrenciler ayakta kalıyor. O zaman artı dört tane öğrencim fazladan var mı? Evet var hocam. Peki dörder dörder oturduğunda iki sıra boş kalıyor. Bakın biz sıraya ne demiştik arkadaşlar? X demiştik. Peki iki sıranın boş olma durumu, yani sıra sayısından iki tane eksik olma durumu mudur? Bilinmeyen bir sıra sayısından. Evet hocam. Peki kaçar kaçar oturuyorlar? Dörder dörder. O zaman arkadaşlar dörder dörder oturduğunda iki sıra boş kalmasıyla üçer üçer oturduğunda dört öğrencinin ayakta kalması birbirine eşit olacaktır. Bu eşitliği bu yüzden bu şekilde oluşturduk ve burada artık işlemimizi yapacak olursak üç x artı dört eşittir dört x eksi sekiz. üç x'i bu tarafa sekizi bu tarafa attığımda x eşittir on iki şeklindedir. Ve buna göre bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Herhangi bir ifadede x'i artık yerine yazarsak arkadaşlar bize öğrenci sayısını verecektir. Yazıyorum. üç çarpı on iki artı dört. otuz altı, kırk. Yani bizim öğrenci sayımız kırk şeklindedir. Evet arkadaşlar, geldik yine değişik soru tarzlarımıza. Bir tel ilk önce on beş eşit parçaya bölündüğünde e, elde edilen parçanın uzunluğu on eşit parçaya bölündüğünde elde edilen parçanın uzunluğundan beş santim kısa oluyor. Buna göre bu telin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın, ilk etapta biz telin uzunluğunu bilmediğimiz için telin uzunluğuna x gibi bir ifade kullanacağız. Ama bizim bir formülizasyon kısmımız da var bu tarz sorular için. O da şu şekildedir. Telin uzunluğu, ipin uzunluğu hiç fark etmez arkadaşlar. Bu tarz sorular için şunu kullanabiliriz. Telin uzunluğu Bölü bölünen parça sayısı. Bölünen parça sayısı. Evet hocam, peki bu bize neyi verecek? Eksi diyorum. Yine aynı şekilde telin uzunluğu bölü bölünen parça sayısı. Hocam biz hangisini ilk etapta oluşturacağız? Hangisini sonra oluşturacağız? Şu şekilde arkadaşlar bakın. Siz bir pastayı on eşit parçaya böldüğünüzde mi size daha fazla pay gelir? Yoksa on beş eşit parçaya böldüğünüzde mi size daha fazla pay gelir? Tabii ki de on eşit parçaya böldüğünüzde size daha fazla olacaktır yiyeceğiniz miktar. O yüzden ilk etapta büyük ifadeyi öne yazıp küçük ifadeyi ardından yazıp aralarındaki farkı da eşittir kısmıyla oluşturduğumuz takdirde hem sonuç negatif çıkmayacaktır hem de bizim için işlem kolaylığı sağlayacaktır. Nasıl hocam? Telin uzunluğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman telin uzunluğuna ne diyorum arkadaşlar? X diyorum. X bölü kaç eşit parçaya ayrılmış arkadaşlar? on. Eksi. Peki ilk etapta kaç eşit parçaya ayrılmış? on beş. X eksi on eksi x bölü on beş, aralarındaki santimetre farkı kaç arkadaşlar? beş. O zaman payda eşitliyorum. Paydayı eşitledim. Bunu üç gibi bir ifadeyle, bunu da iki ile payda eşitlersem üç x eksi iki x'ten üç x eksi iki x bölü otuz eşittir beş midir? Evet hocam. Ne kaldı arkadaşlar burada? Hemen şöyle yazıyorum. X bölü otuz eşittir beş. X eşittir yüz elli şeklinde gelecektir. Buna göre bu telin uzunluğu kaç santimetredir? Biz telin uzunluğuna ne demiştik arkadaşlar? X. O zaman yüz elli bize telin uzunluğunu vermiş olur zaten. Geldik arkadaşlar yine bir başka soru çeşidine. Bu arada arkadaşlar burada ip soruları da çokça karşınıza çıkıyor soru bankalarında. İp içinde aynısının olduğunu ve bu mantık kısmını oturttuğunuz takdirde çok daha rahat soruları çözeceğinizi unutmayın. Geldik arkadaşlar basamak sorularına. Merdiven basamağı. iki yüz on basamaklı bir merdivenin basamakları üçer üçer çıkıp x'er x'er şeklinde inen Ozan'ın çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından yirmi sekiz adım fazladır. Buna göre x kaçtır? Arkadaşlar aynı mantığı kullanacağız. Nasıl hocam? iki yüz on basamaklı bir merdiveni üçer üçer çıkarsa bu adam e, Ozan diye arkadaşımız kaç basamak veya kaç adım atmış olur arkadaşlar? Şu şekilde değil midir? iki yüz on bölü üç. Peki eksi bu çıkarken attığı adım sayısı. Peki inerken attığı, yani inerken kaçar kaçar iniyor daha doğrusu. X'er x'er. O zaman ne diyorum? iki yüz onu x'er x'er iniyor. Çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından kaç fazlaymış arkadaşlar? yirmi sekiz fazla. O zaman bu ikisini birbirinden çıkardığım takdirde sonucum yirmi sekiz olmayacak mıdır? Evet, yirmi sekiz olacaktır. O zaman geliyorum. yetmiş eksi iki yüz on bölü x eşittir yirmi sekiz midir? Evet hocam. Bunu bu tarafa atıyorum. Bunu da karşı tarafa atıyorum. Şöyle daha renkli bir kalemle devam edelim. yetmiş eksi yirmi sekiz olacaktır buradaki ifade.
eşittir iki yüz on bölü x şeklinde. Peki yetmiş eksi yirmi sekiz bize kırk iki değerini vermez mi arkadaşlar? Evet. iki yüz on bölü x. Buradan da x eşittir. Bakın içler dışlar yaptığınız takdirde bu buraya gelip bu da, bu da karşıya gidecektir. Yani x bu tarafa geldiğinde kırk iki paydaya gelecektir. Ve iki yüz on bölü kırk ikiden cevabımız beş şeklindedir. Yani beşer beşer inmiştir. Evet arkadaşlar, yemek yemeye giden bir grup arkadaş hesabı öderken kişi başına düşen miktarın sekiz T L olduğunu anlıyor. Ancak altı kişinin yanında parasının olmadığından diğerleri dörder T L daha fazla para ödemek zorunda kalıyor. Buna göre bu grup kaç kişidir? Bakın arkadaşlar, ilk etapta herkes kişi başı ödediği miktar ne kadardı? sekiz T L. O zaman bu grupta sayısını bilmediğim için grup sayısına x dersem, kişi sayısına daha doğrusu x dersem sekiz T L ödediğinde kişi çarpı sekiz T L bize toplam hesabı vermiyor mu? Evet hocam, toplam hesabı veriyor. Nasıl? Yani on kişi olsaydı arkadaşlar kişi başı sekiz T L'den seksen T L'lik bir hesap ödemek durumundalardı. Yalnız ve lakin altı kişinin yanında parası olmadığından, yani altı kişi ne yapıyor arkadaşlar? Hesap olduğunda tüyüyor. Yani bu sayı x eksi altı şekline dönüşmüyor mu? Evet dönüşüyor. Belli bir sayıda kişim vardı ve bu altı kişinin yanında parası olmadığından dörder T L fazla. Bakın arkadaşlar dörder T L değil dörder T L fazla. Normaldeki miktarım sekiz iken dörder T L fazla olduğundan cevabım on iki olacaktır. Yani x eksi altı kişi olduğunda kişi başı on iki T L ödüyorlar. Bu denklem işlemini yaptığım takdirde on iki x eksi yetmiş iki, sekizi karşıya yetmiş ikiyi diğer tarafa attığım takdirde arkadaşlar dört x eşittir yetmiş iki ve buradan x eşittir on sekiz şeklinde bize sayımızı verir. X sayımız zaten gruptaki kişi sayısıydı. Bu yüzden arkadaşlar gruptaki kişi sayımız on sekiz olarak bize çözümü verecektir. Evet, devam ediyoruz. Kilosu beş T L olan bir miktar yaş ceviz kurutulduğunda kilosu sekiz T L oluyor. Buna göre yüz altmış kilogram kuru ceviz elde etmek için kaç kilogram yaş ceviz alınmalıdır? Bakın arkadaşlar yine bir e, kuru yaş problemi ve çokça çıkan sorulardan biri gerçekten. Zaten özel olarak bu soruları seçtim. Tüm soru tarzlarını görmenizi istedim. Yani herhangi bir e, soru bankasını elinize aldığınızda aa bu soru tarzı nasıl yapılıyor şeklinde bir ifade kullanmamanız için zaten bu şekilde bir e, soru çözüm videosu e, ayarladım ve konu anlatımını ona yönelik yaptım. Arkadaşlar kilosu beş T L olan bir miktar yaş ceviz kurutulduğunda kilosu sekiz T L oluyor. O zaman beş T L ve sekiz T L'lik bir ifadelerim var. Peki ben bunun e, sekiz T L oluyor. Buna göre yüz altmış kilogram kuru ceviz elde etmek için. Bakın arkadaşlar kilogramı kaç T L'ydi kuru cevizin? yüz altmış T L'ydi değil mi? O zaman yüz altmış kilogram kuru ceviz maddiyat olarak her bir kilogramı sekiz T L olduğundan sekiz çarpı yüz altmış T L maddiyat olmaz mı arkadaşlar? Evet olur hocam. Peki bizden ne istiyor? yüz altmış kilogram kuru ceviz elde etmek için kaç kilogram yaş ceviz alınmalıdır? Yaş cevizin kilogramı kaçtı arkadaşlar? beş T L. Peki biz yaş cevizin kilogramını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Zaten bizden istenilen o. yüz altmış kilogram kuru cevizi sekiz T L ile çarptığımda yaş ceviz miktarında beş T L çarptığımda bana yaş, yaş cevizin kilogramını verecektir. Buradan sadeleştirme işlemi yapabilirim arkadaşlar. otuz iki olacaktır. Buradan da x eşittir otuz iki çarpı sekizden iki yüz elli altı kilogram yaş ceviz ihtiyacımız olacaktır. Ne için? yüz altmış kilogram kuru ceviz elde etmek için. Evet, geldik son soru tarzlarımıza arkadaşlar. Bilgi yarışmasına katan, katılan yarışmacılara doğru bildikleri her soru için beş puan verilirken yanlış yaptıkları her soru için iki puan geri alınıyor. Bakın arkadaşlar, yine iki öncülümüz var. Nasıl? Doğru ve yanlış şeklinde. Peki nasıl oluyor hocam? Şöyle. Doğru bildikleri her soru için bunların aldığı puan artı beş iken e, yanlış bildikleri her soru için iki puan geri alınıyor. Yani eksi iki şeklinde değil mi arkadaşlar? Evet. Devam edelim. Her yarışmacıya otuz dokuz adet soru sorulmaktadır. Buna göre tüm soruları yanıtlayan bir yarışmacı toplam yüz on bir puan aldığına göre kaç soruyu yanlış cevaplamıştır? Arkadaşlar toplam adetimiz kaç? otuz dokuz. O zaman ben e, yanlış kısma x kadar yanlış bilmişse doğru bildiği soru sayısı kaçtır arkadaşlar? otuz dokuz eksi x olmayacak mıdır? Mesela on soruyu yanlış bildiyse yirmi dokuz soruyu doğru bilmiştir. Ve toplam puanı yüz on bir ise bunların çarpımı kaça eşit olacaktır? yüz on bire. Puanlama kısmını soru sayımla doğru bildiği soru sayısı veya yanlış bildiği soru sayısıyla çarptığımda bana yüz on bir puan elde edilecektir. Hemen çarpıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? beş çarpı otuz dokuz eksi x eksi iki çarpı x. Neden eksi iki hocam? Çünkü iki puan geri alınıyor. O yüzden eksi iki kısmını unutmuyoruz. Eşittir yüz on bir. Çarpıyorum arkadaşlar. beş çarpı otuz dokuz yüz elli yüz doksan beş şeklinde bir ifade olacaktır. Eksi beş x eksi iki x eşittir yüz on bir. Evet. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi yedi x değil mi? Eksi yedi x'i karşıya atıp yüz on biri de karşıya attığımda şöyle devam ediyorum. yedi x eşittir yüz doksan beş yüz on bir çıkardığımda dört sekiz yani seksen dört. X eşittir buradan on iki gelecektir. Yani yanlış bildiğim soru sayısı on iki iken doğru bildiğim soru sayısı yirmi yedi şeklinde olacaktır. Bize sorduğu neydi arkadaşlar? Yanlış cevaplamıştır. Yanlış bildiğimiz soru sayısı on iki olarak cevap olarak karşımıza çıkacaktır.
Evet, son soruya geldik arkadaşlar. Bir depoya kırk iki televizyon ve on dört çamaşır makinesi veya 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 birbirinden bağımsız iki durumdan bahsediyor. Yani bir depoya kırk iki adet televizyon artı on dört adet de çamaşır makinesi veya denklik veya denklik sekiz çamaşır makinesi ve altmış televizyon, altmış televizyon veya sekiz çamaşır makinesi. Buna göre bu depoya yalnızca kaç adet çamaşır makinesi sığar? Bakın arkadaşlar, bizden istediği sadece çamaşır makinesi sayısı. O yüzden bir televizyonun kaç çamaşır makinesine veya bir çamaşır makinesinin kaç televizyona denk geldiğini bulmamız gerekiyor. O yüzden aynı öncüllü olan ifadeleri bir tarafta toplar isem, bakın arkadaşlar kırk iki televizyonu buraya attığımda altmış eksi kırk iki tane televizyon eşittir on dört çamaşır makinesi eksi sekiz tane çamaşır makinesi. Buradan kaç kalır arkadaşlar? altı tane çamaşır makinesi kalmaz mı? altı tane çamaşır makinesi eşittir on sekiz tane televizyona. Yani bunları ben sadeleştirecek olursam bir adet çamaşır makinesi eşittir üç adet televizyona, değil mi? Bizden istediği kaç tane çamaşır makinesinin olduğu. Arkadaşlar kırk iki adet televizyon sizce kaç adet çamaşır makinesiyle denk gelir? Şöyle kırk ikiyi üçe böldüğüm takdirde buradan on dört çamaşır makinesi olacaktır. Bakın şu ifade de yerine yazıyorum bir nevi. Televizyonu çamaşır makinesi cinsinden yazdım ve burası artık on dört tane tele çamaşır makinesi etti. Zaten üç katı olduğu için bunu üç ile çarptığınızda yine kırk iki rakamını elde edeceksiniz. Artı buradan kaç tane çamaşır makinesi vardı? on dört tane. Yani bu depoya toplam yirmi sekiz tane çamaşır makinesi sığar. Arkadaşlar e, dilim döndüğünce farklı soru tarzlarını size göstermek istedim. E, bir sonraki videomuzun içeriğine siz karar vereceksiniz. Onun nasıl olduğu ile ilgili Instagram adresimden arkadaşlar e, anket çalışması yapıp istediğiniz içeriği bir sonraki gün yayında bulabileceksiniz. E, bu şekilde sayı problemleriyle ilgili farklı soru tarzlarını size göstermiş oldum. Bir sonraki içeriğe sizin karar vereceğinizi unutmayın. Ve arkadaşlar büyük bir çekilişle bu akşam yayında olmayı düşünüyoruz. Hatta bayağı büyük bir çekilişle. O yüzden bizi e, takip etmeye ve dinlemeye devam edin. Herkese teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.